Herkese iyi pazarlar sevgili izleyenler. A V M'de Pazar Keyfi'nin otuz ikinci bölümüyle karşınızdayız. Bu programın özelliklerinden bir tanesi de Isparta'nın günlerdir beklediği konseri gözler önüne sereceğiz. Hangi konserden bahsediyoruz? Tabii ki de Zakkum konserinden bahsediyoruz. Zakkum, Mor ve Ötesi, Dreameville, Metallica.
Zakkum, Zakkum olsun ya.
Zakkum olsun.
Evet, şimdi konseri de var ya burada. Kesin Zakkum'dur o.
Kesin Zakkum'dur o dediler. Doğru cevap efendim, Zakkum'du. Peki, Zakkum sever misin?
Zakkum severim.
Zakkum'u kim sevmez ki? Ben ne yangınlar gördüm. Ve sevdiğin parçaları var mıdır?
Yani hepsini severim aslında yani.
Aha, ben de bir an önce gelse de gitsek. <laughs> Değil mi? Yusuf Demirkol hangi grubun solistidir? A. Yüksek Sadakat, B. Zakkum, C. Grup seksen dört, D. Grup Yüksekten Uçar.
Zakkum. <laughs> Zakkum yani.
Zakkum mu?
Evet.
Emin misin?
Eminim.
Doğru mu cevap verdiler?
Hiç fikrim yok.
Doğru cevap verdiler. Tebrik ediyorum. Zakkum da efendim. Gördükleriniz ve daha fazlası bu pazar saat onda Kanal otuz iki ekranlarında A V M'de Pazar Keyfi programında sizleri bekliyor olacak. Bizi izlemeye devam edin.